Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Uzun zamandır sizi de göremiyoruz. Yeni diziniz hayırlı olsun bu arada.
Çok teşekkür ederim. Başladık işte. Yeni işimize başladık. Ondan önce bir devam edelim mi?
Özür dilerim. Hı hı, devam edelim. Ha, devam edelim.
Yeni bir ulusala işte işimiz başladı. Ondan önce dijitali bir iş çekmiştik. O da böyle Ocak, Şubat gibi herhalde yayına girmiş olacak. Güzel, keyifli her şey. Yolunda.
Hı hı. Peki aşk hayatınızı soralım. Var mı?
Soralım.
Var mı? Yok mu?
<laughs> Hiç öyle yorum üzerine konuşulacak bir durum içerisinde değil.
Yani devamlı ne zaman? Yani siz arada bir gördüğümüzde bayağı oldu görüşmeyeli ama hep tek görüyoruz.
Hı hı. Evet. Ya işte kader, kısmet, ne diyelim. Öyle yazılmış.
Bu nasıl bir sistemdi?
Öyle yazılmış, öyle. <laughs> Yani söyleyebileceğim bir şey yok aslında. Hem bir şey olsa da çok göz önünde yaşamayı sevmiyorum. Olmasa da o benim, bana kalsın. Olursa da benim olsun, yaşasın. Böyle daha keyifli benim için.
Herkes sizi arka sokaklarda geri bekliyordu ama.
Evet, çok yazıyorlar bunu ya. Hala yazıyorlar gerçekten. Orası bizim evimiz. Böyle herkes böyle rahat rahat girip çıkıp tatlı tatlı oynadığı için insanlar da bekliyor tabii ki. Ama başka bir işe başladık. Şimdi bu sezon ona devam edeceğiz. Ama orası bizim evimiz tabii ki de yani.
Hı hı. Peki efendim, çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ettim.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Teşekkürler. Sağ olun.
Tamam.